Teknik heyet değiştirir o maç. Protesto edilecek bir maç varsa o Beşiktaş maçı. Penaltı kaçırdı diye bir oyuncuyu ertesi maç yuhalayamaz. Her hafta Brezilya'da Fenerbahçe teknik direktörün konuşulmasından ben de rahatsızım. Eğer Jesus da son maçı artık son maç olarak bir büyük maç olarak oynarsa, büyük maçta iyi bir performans verirse Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimalinden bahsedebiliriz.
Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Yüz Yüze programıyla her hafta olduğu gibi bu hafta yeniden karşınızdayız. Volkan Demir'le birlikteyiz. Fenerbahçe'deki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Volkan hoş geldin.
Merhaba Neslihan.
Nasılsın?
Hastayım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Maşallah 3 haftadır bir türlü kendime gelemedim.
Küçük yeğenden geçti.
Diyen sonrasında bir de gribe yakalandık.
Daha sonrasında bir de grip oldum.
Buradan çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan <laughs> dolayı özür diliyorum. Sesim biraz kötü.
Biz de o yüzden birazcık bugün sosyal mesafemizi koruduk.
Mesafemizi koruyoruz. Yani araya sehpa koyduk.
<laughs>
Orada gözükmese de. <laughs> Sağ ol canım.
Geçmiş olsun tekrardan. Fenerbahçe'yi konuşalım şimdi.
Konuşalım.
Genel konuşalım aslında ama evet.
Tebrik ediyorum bu arada. Ayağın uğurlu geldi Fenerbahçe'ye. Ataşehir'e gittin dün.
<chuckles> Aynen. Dün oradaydım. <chuckles> Evet.
Fenerbahçe galibiyetini yerinde gördün. Efes Pilsen'i playoff dışına bıraktı Fenerbahçe.
Anadolu Efes'i.
Anadolu Efes'i.
Eski Efes Pilsen. <laughs>
Anadolu Efes'i Fenerbahçe playoff dışında bıraktı.
Evet, çok da keyifli bir maçtı gerçekten.
Ergin Hocam da yani ya maça çıkmıyor o salonda, ya maça çıkmıyor ya da maçı bitiremiyor.
Ya maçı terk ediyor diyorsun. <chuckles>
Yani ilginç. Ergin Hocam da bu kadar Fenerbahçe şeyi olmasına gerek yok.
Evet.
Tamam.
Ya aslında taraftarlarla arasında genel olarak hep böyle bir durum söz konusu oluyor.
Ya rakip olarak görüyor Fenerbahçe'yi kendisi.
Evet.
Fenerbahçe de onu rakip olarak görüyor.
Evet.
Güzel bir şey bu aslında. Ama
Ya maçın sonuna doğru çok fazla ya şöyle şimdi taraftar da aslında bir şekilde kişiselleştiriyor.
çok kişiselleştiriyor.
Çünkü artık hani takıma karşı değil de Ergin Ataman'a karşı bir tezahürat söz konusu olunca, ama bence bu arada tabii ki geçmişi var.
Evet ama onun geçmişi var.
Tabii ki yani.
Yani o Ergin Hoca.
Hani belli ki bu olacak zaten.
Bunu Ergin Hoca sağladı aslına baktığın zaman.
Tabii.
Yani çünkü niye Ufuk Sarıca'ya yapmıyorlar?
Öyle oldu. Evet.
Çünkü Ufuk Sarıca çıkıyor, normal maç yönetiyor.
Evet, aynen. Bu Ergin Ataman yaptığı için zaten.
Ergin Hoca biraz rakip gördü. Bu arada bu bir stratejidir. Eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Ergin Hoca bu sayede, bu ikili şey sayesinde kariyerini bambaşka bir noktaya taşıdı. Baktığın zaman Euroleague'in en çok yatırım yapılan takımı neredeyse.
Tabii.
Rus takımları şu anda yok. Playoff dışında kaldı. Aslında skandal bir durum ama hiç konuşulmuyor.
Hı hı.
Niye?
Evet.
Çünkü bir kitleyi aldı arkasına.
Doğru.
Yani Fenerbahçe'ye antrenör olamayacağını anladı. Dedi ki ben Fenerbahçe'nin karşısında kim varsa onun antrenörü, bir numaralı antrenörü olayım dedi. Beşiktaş da bunu yaptı.
Bu da bir strateji.
Galatasaray da bunu yaptı. Şimdi Anadolu Efes. Ama doğru bir strateji aslında. Ama mesela ben Anadolu Efes markası için çok doğru bir strateji olduğunu düşünmüyorum.
Bence de. Bir de ne olursa olsun bence öyle bir ortamda da yine oyuncularını bırakıp gitmek Yani bence de doğru.
Doğru değil.
Neyse hemen geçiyoruz şimdi futbol kısmına.
Futbol konuşmak istemiyorum o yüzden.
Değil mi? O yüzden evet.
Evet.
Belki taraftarlar da basketbolu dinlemeyi daha çok ister şu ara.
Evet. Bu arada kadın voleybolda Vakıfbank 3-0 yendi.
O da olabilir. <laughs> Evet, dün Fenerbahçe'nin genel olarak bir galibiyet günüydü. Yani hem filede, hem potada, hem sahada.
Kardeşim bunları konuşmuyoruz. Bizim ayıbımız. Eda Erdem'e ayıp ediyoruz yani.
Evet.
Eda Erdem'e ayıp ediyoruz. Yani Türk spor tarihinin en başarılı kadınlarından biri.
Tebrik ediyoruz bu arada gerçekten. Mükemmel.
Ve Fenerbahçe'yi kutluyoruz. Vakıfbank Eczacıbaşı yine dörtlü finalde olan takımlarımız. Eczacı ilk maçını kaybetti. Umuyoruz ikinci maçını kazanır, finalde Fenerbahçe'nin rakibi olur diyeyim. Fenerbahçe de tabii ki Vakıfbank'la bir maçta oynayacak.
Evet.
O da çok değerli ve zorlu bir mücadele olacak. Umuyoruz hak eden kazansın. Türk takımlarının final oynadığı bir Avrupa Kupası olsun.
Evet. Şimdi geçelim artık futbol.
Tamam.
<laughs> Şöyle ki, evet dediğim gibi yani dün Fenerbahçe'nin genel olarak böyle her alanda galibiyet günüydü ama işte futboldaki galibiyette taraftar da çok hala Beşiktaş maçını belki de unutturamadı. Hala çok fazla tatmin etmiyor taraftarı. Şimdi bir hemen dünkü karşılaşmaya dönelim. Türkiye Kupası çeyrek finalinde 4-1 kazandı Kayserispor karşısındaki iyi bir Fenerbahçe izledik. Çok fazla tabii ki tepki vardı. Önce maçı bir değerlendirelim. Sonra bu tribünlerin tepkisini konuşalım Volkan.
Maçın anlattıkları bence Jesus'a çok güzel bir rehber olur. Kayserispor maçı. Sezon başından bu yana Joao Pedro'ya verilen süre ortada. Alınan katkı ortada. Serdar Dursun 7 ay sonra ilk 11 çıkmış. Ve çocuk maç sonundaki röportajında da çok hoşuma gitti. Ya hoca pivot santrfor sevmiyor. Oynatmıyor. O yüzden saygı duyuyorum ama ben kendimi hazır tutmaya çalışıyorum dedi.
Ki nitekim hazır.
Maçın en iyi oyuncularından biri. Emre Mor uzun süre sonra ilk 11 oynadım. Kendimi göstermek istiyordum ve başardım. Umuyorum bundan sonra daha fazla süre alırım diyor. İsmail Yüksek konuşmadı ama İsmail Yüksek de konuşsa benzer şeyler söyler muhtemelen.
Muhtemelen.
Yani A milli takımda bile bence 11 oynamalı. Bunun ötesinde Alioski konuşmadı ama Alioski de konuşsaydı ya işte Lincoln ve Oosterwolde'nin sakatlığında hocam bana şans vermedi ama işte bugün bunu bir fırsat olarak kullandım falan diyecekti muhtemelen. Ve mükemmel bence. Mükemmel demeyeyim ama en azından bir sol bek performansı izledik. Bu maçın anlattığı çok önemli şeyler var Fenerbahçe teknik heyetine. Şimdi tabii ki pazar günüyle bağlantılı olarak bunu söylüyorum. Bundan sonrası için hocanın bu maçtan da mesajlar alıp bazı tercihlerini değerlendirmesi, bazı tercihlerini yeniden gözden geçirmesi gerekiyor artık. Beşiktaş maçına Pedro ile başladınız. Beşiktaş maçına Arao ile başladınız. Arao'nun yuhalanması bu arada performansıyla alakalı değil diyor. Ben sadece Brezilya diyorlar. Ben röportajına kaynaklı diyorlar.
Röportajından kaynaklı. Hı hı.
Ben sadece röportaj kaynaklı olduğunu düşünmüyorum.
Performans da olabilir, evet.
Performansının da beğenilmediğini düşünüyorum. Ve Beşiktaş maçına Arao ile başladınız. Beşiktaş maçına üçlü stoperle başladınız. Ve 10 kişi kalmış Beşiktaş'tan 4 gol yediniz. Bunların bütününü değerlendirdiğimizde artık Jesus'un o klasikleşmiş, kalıplaşmış A planı ve B planı. Büyük maçlarda üçlü oynarım. Serdar, Samet, Szalai, Pedro, Arao değişmez derim. Dörtlü oynarım. İşte küçük maçlarda dörtlü oynarım. Küçük derken yanlış anlaşılmasın. Yani dört büyük arasındaki maçlar dışındaki maçlardan bahsediyorum. Dörtlü oynarım. 4-4-2 oynarım ya da 4-1-3-2 oynarım. Başka da bir şey oynamam mı artık değiştirme, esnetmesi gerekiyor. Kalan 9 maç öncesi bu elzem.
Artık esnetmesi gerekiyor mu yani? Hani 9 maç kaldı diyorsun Volkan, biz sezon başından beri bunu konuşuyoruz yani.
Bana kalsa bana kalsa ben Beşiktaş maçından sonra burada yayın yapmadık ama televizyonda hep söyledim. Bana kalsa teknik heyet değiştirir o maç. Ve böyle bir karar olması daha doğru olurdu. Bu benim fikrim ama görünen o ki Başkan Ali Koç devam ediyor. Sezon sonuna kadar devam ediyorsa da benim şahsen hocaya nacizane öneri olarak sunabileceğim böyle atıl vaziyette duran oyunculara dönüp bir bakması. Serdar gibi, Emre Mor gibi, Alioski gibi, İsmail gibi çok az kullandığı oyunculara dönüp bir bakması. Ve bu maçın da çok güzel bir mesaj olduğunu düşünüyorum kendisine. Umuyorum bu mesajı almıştır ama maç sonu açıklamalarına bakıyorum. Benim bir planım var, bu planı uyguluyorum. Futbolda felsefem bu filan gibi cümleler kullanıyor. Yani çok da bir şey değişmiyor. Yani Fenerbahçe Galatasaray maçına 8'de 8'le de gitse orada yine 3 tane stoper, önünde Arao, en uçta Pedro görürsek şaşırmayalım.
Evet, gerçekten çok enteresan. Yani kırılmayan bir inadı var bu konuda Jesus'un.
İnat ya ben buna inat demiyorum. İnandığı şey bu ama olmuyor.
İnandığı şey hala bir işe yaramıyorsa onda ısrar etmek inattır aslında yani.
Pereira bu yüzden gitti. Daha kısa süredeydi ama bu yüzden gitti.
Evet.
Aynı şeyi yapıp farklı sonuç bekledi. Burada da büyük maçlarda aynı şeyi yapıp farklı sonuç bekliyor.
Ve bence öyle bir şey oluyor ki Volkan, hani bu oyuncularla taraftar arasındaki ya resmen artık böyle bir psikolojik savaş var yani.
Alamıyor.
Oyuncular kendilerini kötü hissediyorlar, hepsi ıslıklanıyor. Gol atıyorlar, ıslıklanıyorlar. İşte kimi oyuncu gitmek istedi ki seninle konuştuk ya, Valencia bu ligde şu an en fazla gol atmış oyuncu. Çok daha farklı bir yerde olması gerekirken taraftar tarafından ıslıklanan bir Valencia var. Ama bunların hepsinin sorumlusu aslında baktığımızda oyunculardan çok Jesus diyebilir miyiz?
Ya da onun inandığı felsefe diyebiliriz.
Ya da.
Ya da onun değiştirmediği felsefe diyebiliriz. Ben taraftarla ilgili de şunu söyleyeyim. Yine rakip hocaların söyledikleri, ben çok dikkat ederim Fenerbahçe maçlarında. Rakip ne söylüyor? Mesela dün Çağdaş Hoca dedi ki Emre Mor'la Ferdi'yi aynı kanatta gördüğümde eyvah dedim diyor. Fenerbahçe bu sezon Emre Mor'la Ferdi ile aynı kanatta kaç kez oynadı? Yani rakip acaba Fenerbahçe'yi daha mı iyi analiz ediyor kendi teknik heyetinden? Böyle bir şey mümkün olabilir mi diye düşünüyor insan.
Şenol Hoca hafta sonu dedi ki taraftarın tepkileri bizim işimize geldi. Ben gol yiyeceğimizi düşünüyordum dedi. Maç 3-1. Serdar Dursun net kaçırıyor. 3-2 olacak. Belki o atmosfer öyle olmasa biraz daha Fenerbahçe rüzgarı arkasına alsa 3-2 olacak. Belki 3-3 yapacaksın maçı. O bir puan belki seni şampiyon yapacak. Protestoyu nasıl protesto edersiniz demiyorum kesinlikle. Bu arada protesto edilecek bir maç varsa o Beşiktaş maçı bu arada yani. Ona da hemfikirim. Ama işte hedeften kopuluyor bu şekilde. Ve Fenerbahçe'de çok adet haline geldi. Penaltı kaçırdı diye bir oyuncuyu ertesi maç yuhalayamazsın. Böyle bir hakkın yok. Çok net söylüyorum bunu. Valencia'ya yapılan büyük bir ayıptır.
Volkan bence bu arada penaltıyı kaçırmasından çok penaltıyı atma şekli yuhalanıyor olabilir.
Abi yani o zaman ya çıkalım biz oynayalım abi o zaman. Ya bu oyuncu böyle atıyor. Serdar Dursun değişik atıyor. Perotti vardı, o farklı atıyordu. Alex başka atıyordu. Ya o zaman çıkalım biz oynayalım. Adam bir tane penaltı kaçırmış şu ana kadar. Ligde. Bir de Dinamo Kiev'de kaçırdı. Bir tane penaltı kaçırmış. Ya bu kadar da mı kredisi yok bu adamın sizde ya? Adam Fenerbahçe tarihinin bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncusu oldu.
İşte oyuncunun kredisiyle alakalı değil bu, tamamen Fenerbahçe'nin kredisi olmamasıyla alakalı bir durum.
Diyorsun ki Lefter de olsa zaten yuvalanırdı diyorsun.
Aynen öyle şu an.
Evet.
Böyle bir Fenerbahçe'de evet.
Sana katılıyorum bu anlamda. Valencia'ya ayırıyorum. Valencia'ya yapılan ayıp.
Hı hı.
Arao'ya Brezilya milli takımıyla alakalı her ne kadar böyle bir açıklama yapmaya çalıştı, işte bana sorulan soru üzerine yanıtladım falan diye de özür dilerim de dedi ama yani sana zaten sorulan soruya verdiğin yanıt zaten sen kendi kendine konuşamazsın.
Cevap verdim. Evet. Yanlış anlaşıldıysam özür dilerim de dedi.
Röportaj veriyorsan birine sana bir soru sorulacak ki yanıt vereceksin. Brezilya milli takımı ile alakalı da soru sorulacağını tahmin ediyor olman lazım Brezilya basınına konuşuyorsan.
Basınla röportaj verirken.
Bunları düşünemeyecek kadar amatör bir oyuncu değil Arao. Ve ben çok eleştirmiyorum bu protestoyu, Arao'ya yapılan protestoyu. Tam özür diledi. İyi niyetiyle, profesyonelliğiyle alakalı hiçbir problemim yok. Ha ben oyuncu olarak performansını beğenmiyorum, bu başka bir konu.
Hı hı.
Ama iyi niyetiyle, profesyonelliğiyle alakalı en ufak bir şüphem yok. Ve şunu söyleyeyim. Hani o anlamda böyle oynamıyor filan, öyle o anlamda böyle bir şey asla söylemem. Tepkiler o yüzdense de hani bilerek oynamıyor filansa da ona da karşı çıkarım. Ama abi her hafta Brezilya'da Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün konuşulmasından ben de rahatsızım. Ben de tribünde olsam belki ben de yuhalayacaktım yani. Arao'yu veya Jesus. Sürekli Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün Brezilya dizisi gibi Brezilya basınında olmasından rahatsızım. Fenerbahçe'nin şu anda Galatasaray'ı yakalayabilecek miyiz, yakalayamayacak mıyız? Bunu konuşması lazım.
Ve bunun Türkiye basınında yer alacağını bilerek, yani bari ona göre biraz stratejik ol ve ona göre cevap ver, değil mi?
Çok umursuyor mu sence?
İşte umursamıyor demek ki böyle bir cevap veriyor, böyle cevaplar veriyor.
Bence hiç umursamıyor.
Umursasa zaten gidip Brezilya basınına konuşmuş. Jesus için söylüyorum.
Hı hı.
Konuşmaz.
Çünkü halihazırda dediğin gibi yani
Konuşturmaz. Benimle alakalı bir şey söylemeyin arkadaşlar der.
der. Evet. Çünkü biz kritik bir dönemdeyiz şu anda.
Arao'ya falan.
İşte Galatasaray'ı yakalamaya çalışan bir Fenerbahçe var. Bunu söyler.
Bir hayali var. Çok da saygı duyuyorum. Herkesin bir hayali olabilir. Brezilya milli takımında görev yapma hayali. Her teknik adam için vardır bu. Yani bugün belki Guardiola'nın bile hayalidir.
Evet.
Ama bu kadar da böyle final haftalarında bu iş bu kadar köpürtülmez. Bunu artık bir şekilde sonlandırması lazım veya yönetimin müdahil olması lazım olaya.
Evet.
Yani bu beni çok rahatsız ediyor. Bu anlamda ben biraz kızgınım. Arao konusunda yani o tepkilere şeyim, okeyim. İrfan konusunda da İrfan'a da evet performans olarak ben de beğenmiyorum.
Evet, İrfan'a gelecek.
Ama bugün İrfan şu an şu kapıdan girse, otursa şu yayına dese ki arkadaş siz beni Başakşehir'den ne diye transfer ettiniz? Orta saha oyuncusu olarak transfer. Kaç kere orta sahada oynadım? Sadece Jesus eleştirisi değil bu. Emre Belözoğlu da oynatmadı. Erol Bulut da oynatmadı. Pereira da oynatmadı. Kim var? Onu İsmail Kartal da oynatmadı. Hiçbiri oynatmadı. Jesus da oynatmadı. Hep sağ çizgi. Ya şu oyuncuyu bir alın bakalım. Bak mesela Arda ile bir ikili oyunlara girdiler.
Hmm.
Aa İrfan demeye başladı herkes. Hatırladı İrfan'ın kim olduğunu herkes. Ya bu adam orta saha oyuncusu. Bu adamı bir orta sahaya bir çeksek bakalım belki orada iyi oynayacak yani. Kimse de değerlendirmiyor garip bir şekilde.
Ama işte bir yandan da onu da düşünmek lazım değil mi Volkan? Kimse değerlendirmiyorsa acaba orada bir sıkıntı olabilir mi?
Yani ama İrfan açısından bence haklılık payı olan bir savunma olur. Beni orta saha oyuncusu olarak alıp sağ kanat oyuncusu yaptınız. Ben o yüzden oynayamıyorum dese de haklıdır.
Ama işte bak 4 teknik direktör saydık.
Abi görmedik ki. Hiçbiri oynatmadı.
Evet.
Görmedik. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ama sağ çizgideki performansını ben de beğenmiyorum.
Evet, evet.
Onu da söyleyeyim. Protestolarla alakalı yerinde ve dozunda olduğu sürece hiçbir şikayetim yok. Ama mesela Beşiktaş maçı içerisinde belki de Fenerbahçe'nin bir puan en azından almasına engel oldu diye düşünüyorum. Dünkü maçla alakalı çok protestolara dair söyleyeceğim bir şey yok.
Dünkü maç zaten yani biraz Beşiktaş maçının yansımalarıydı dünkü maçtaki protesto tamamen.
Hı.
Beşiktaş maçına da geri dönecek olursak orada gerçekten o kadar önemli bir noktada taraftar başladı ki yani Fenerbahçe'nin aslında tam anlamıyla belki de maçı geri döndürebileceği anda orada çok büyük etkisi oldu. Yani bunun oyuncuların motivasyonu üzerinde de çok fazla etkisi oluyor.
%100.
Oyuncular zaten gergin, zaten işte üzerlerinde çok büyük bir baskı var. Onun üzerine taraftardan bir de böyle bir şey gelince tamamen Beşiktaş lehine döndü her şey.
%100. Yani yok Beşiktaş tarihi bir galibiyet aldı. O açıdan yani hiç böyle Beşiktaş üzerinden okumuyoruz gibi anlaşılmasın. Beşiktaş müthiş bir performans gösterdi. Ama O dozda, o şiddette başlayan, derbi maç oynanırken, rakip 10 kişiyken, skor 1-1'e veya 2-1'e gelmişken başlayan tezahüratlar doğal olarak takımı yaralıyor, olumsuz etkiliyor.
Jesus oyuncularını böyle bir koruma altına almış şekilde gözüküyor.
Vallahi Jesus da kimse koruyamayacak gibi gözüküyor ama.
İşte ıslıklanıyor. <chuckles> Ama yani mesela onu da hani çok fazla, yani şu açıdan samimi bulmuyorum derken yanlış anlaşılmasın da şöyle, yani zaten bu oyuncuların bu duruma gelmesinin sebebi sensin ya da senin dediğin gibi senin felsefen.
Böyle giderse. Evet.
Bir de üzerine tamam evet onları koruyorsun, işte kanatlarının altına alıyorsun ya da ne bileyim İrfan Can'ı mesela tekrar soyunma odasına giderken çıkarıyor ya da işte Valencia'ya sarılıyor falan ama hani sebebiyet sensin gibi bir durum var ortada.
Evet. Evet, yani bu burada etkenlerden, önemli etkenlerden biri kendisi ve ya kısacası maalesef çok basit bak birkaç hamle.
Evet.
Ya Fenerbahçe'nin karakteri geni buydu ya. Fenerbahçe büyük maçlarda kazanır, gider küme düşen takıma yenilir ve şampiyonluğu kaybederdi.
Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
Fenerbahçe'nin genlerinde derbi zaferleri vardı. Özellikle Kadıköy'de. Şimdi basın toplantısında diyor ki Real'de Barcelona'ya 4 attı diyor. Fenerbahçe'yi 4 atmıyorlardı abi. Fenerbahçe'yi kimse 4 atmıyordu sen gelene kadar. Ya bu saygısızlık yapmak istemiyorum ama bunu normalleştirmek bana biraz garip geliyor.
Bir de bu hiç örnek değil ya. Evet. Sonuçta sen geldiğinden beri büyük maç kazanamadın. Fenerbahçe'nin tarihinde böyle bir şey yok yani baktığında.
Böyle şeyler oluyor ile açıklanamaz bu.
Kadıköy bir kere bütün rakiplerin, büyük rakiplerin gözünde çok korkutucu bir yerdi.
Ya Pancu'nun heykelini dikiyorlardı.
Evet.
Sabri beraberlikte üçlü çektiriyordu.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum?
Öyle bir yerdi Kadıköy. Şu an böyle bir şey yok. Böyle bir baskı yok yani hiçbir takımın üstünde.
Evet. Gayet rahat gidip geliyor Galatasaray, Beşiktaş.
Evet.
Bir Trabzon yapamadı. Trabzon'da maçı var bu arada Kadıköy'de.
Evet. <chuckles>
Bir Trabzon yapamadı bu süreçte şeyi. Kadıköy galibiyeti. Onların da bayağı bir 20-30 sene oldu herhalde, tam bilmiyorum da. Bir onlar kaçırdı bu fırsatı. Herkes değerlendirdi yani.
Evet.
Valla bunun normalleştirilmesi beni rahatsız ediyor. Kadıköy'de bir takımdan Fenerbahçe'nin 4 gol yemesi beni rahatsız ediyor.
Şey gibi oluyor Jesus'ta. O ayırmıyor yani Galatasaray Beşiktaş diye ayırmıyor. Diyor ki hani her takım yapabilir bunu. Ama işte bu durum.
Galatasaray'la berabere kalsan puan farkı 3.
Evet.
Beşiktaş'la berabere kalsan puan farkı 2.
Evet. Yani direkt o şeyi, düşünce tarzını değiştirmeye çalışıyor ama burası o düşünce tarzının değişeceği bir yer değil.
Evet.
Burada Galatasaray maçı, Beşiktaş maçı puan farkı olmasa bile, sen lider durumda olsan bile önemlidir.
Bu arada Porto Benfica maçı da önemlidir.
Çok önemlidir.
Yani onun ülkesinden örnek veriyorum. Porto Benfica Sporting maçı da önemlidir.
Evet.
Yani o maç da ne bileyim Portimonense maçıyla kıyaslanmaz yani.
Evet.
Elbette o maçlardaki performansı senin teknik adamlığının değerlendirmesi farklı alınacaktır yani. Bu gayet doğaldır. Büyük maçlar tarihsel önemleri vardır ve bence burada yarışta da direkt etkili oldu Fenerbahçe açısından.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin diğer maçlarda bir problemi yok ki zaten.
Trabzon maçından bu yana süregelen Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş burada verdiysen eğer şampiyonluğu. İşte bunun analizinin halen yapılamamış olması beni rahatsız ediyor. Neyse çok negatif de basmak istemiyorum. İnsanlar artık bunaldılar bu işlerden.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim yani 8'de 8 gitti. Son maç Fenerbahçe Galatasaray'ı deplasmanda yenerse şampiyon olacak. Senaryo yazıyorum ben şu anda. Yine ben iddia etmeyeyim de %99 diyeyim. Yine Serdar, Szalai, Samet, Arao, Pedro. Yine böyle yani ben konuşmalardan bunu anlıyorum. Bu da benim Fenerbahçe'nin şampiyonluk umuduyla alakalı Jesus olduğu sürece çok samimi ve gerçekçi bulmuyorum. Şu anda umudu olanlar.
Peki ne olacak sence yani önümüzdeki maçlar için? Şimdi Fenerbahçe evet biraz motivasyon olarak da böyle aşağı bir durumda.
Hı hı.
Hani acil toparlanması gerekiyor. Oyuncuların dünkü yine protestolardan etkilendiği çok ortada. Ya hala o atamamışlar Beşiktaş maçındaki durumu. Ama bir an önce toparlanıp hani önlerine bakmaları gerekiyor. Dolayısıyla bir şampiyonluk yarışındalar.
Evet. Yani Karagümrük maçı çok kritik, belirleyici maçlardan biri. Çünkü 11 maçlık bir yenilmezlik serileri var ve o biraz Harlem takımı havasından, yani çok gol atan, çok gol yiyen takım havasından biraz daha yarışmacı takım havasına büründüler son dönemde.
Hı hı.
Bu anlamda Fenerbahçe sıkıntı çıkarabilirler. Maç uğurlu Atatürk Olimpiyat Stadı'nda uğurlu diyorum çünkü hiçbir takıma uğurlu değil yani ilginç bir şekilde. Hiç kimse sevmiyor.
Acayip bir yer ya. <chuckles> Orada maç izlemesi de hiç güzel değil.
Atatürk ya korku filmi gibi.
<chuckles> Hiç değil ya.
Ben öyle kupa eşleşmelerinde falan gidiyordum.
<chuckles> Evet.
Hiç taraftar yokken statta durmaya korkuyorsun. Yani böyle devasa bir yapı falan.
Aynen.
Ya havası çok olumsuz bir hava ve belirleyici bir maç o anlamda. Ama bu maç dönerse, yani bu maçtan Fenerbahçe 3 puanla dönerse yeniden Galatasaray maçında olduğu gibi bir ayağa kalkma sinyali olabilir, toparlanabilir.
Toparlanabilir. Evet.
Eğer Jesus da son maçı artık son maç olarak bir büyük maç olarak oynarsa, büyük maçta iyi bir performans verirse Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimalinden bahsedebiliriz. Bu maçta bu arada yapılan rotasyonu bir Kayseri maçı için söylüyorum. Bir şey olarak almasın kimse. İşte derbinin faturası bu oyunculara çıktı falan. Öyle bir durum yok. Tamamen daha zinde oyuncular kullanılması amacıyla Kayserispor maçı da 6 tane oyuncu değiştirildi.
Hı hı. Şey ya bu olumsuz ruh halini değiştirmek için de tamamen böyle bir rotasyon yapılmış olabilir.
Tabii yorgunluk da var, yıpranmışlık da var.
Evet.
Mümkün olduğunca fazla oyuncu kullanmak istiyorlar bu anlamda. Ben yine işte Arao'ya falan dönüş olacağını düşünüyorum yani. Arao, Zayt.
Bu Karagümrük maçında.
Evet, Arao, Zayt. Osayi Samuel. Ben Alioski'yi 11 oynatacağını düşünmüyorum. İyi oynamasına rağmen.
İsmail oynar mı 11?
Zannetmiyorum. Arao ile oynar. Yani ya İsmail ya Arao yapıyor zaten genel olarak.
Tamam ama işte yani İsmail'in oynaması daha mantıklı olmaz mı?
%100 ama bak ben kendi 11'imi yaparsam zaten bambaşka bir şey çıkar ortaya. Ama Jesus'un 11'i Arao, Zayt.
Evet.
Sağda deplasmanlarda İrfan'ı kullanıyor bu arada. İrfan olur. Solda Rossi olur yine muhtemelen.
Ön tarafta Serdar'ın yerine Pedro'yu görürüz. Ya ben bunu bekliyorum. Açık ve net söyleyeyim. Hocanın konuşmalarından aldığım bu benim. Yani bir şey değişmedi Kayserispor maçında. Bu oyuncuların, Emre'nin, Serdar'ın, Alioski'nin performansları onun kafasında bir şey değiştirmedi bence. Böyle bir 11 bekliyorum. Bu arada yönetimle ilgili hiç konuşmadık. Çünkü hep yönetim istifa tepkileri oluyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Onu da kısaca değerlendireyim istersen. Çünkü konuşuyoruz konuşuyoruz, herkesi salladın, Ali Koç'a sallayamadın diyorlar.
Hı hı.
Ya bir kere bizim görevimiz kimseye sallamak değil, en başta onu söyleyelim.
Sallamak değil, aynen.
Hani Jesus'u eleştirirken de saygı sınırlarını aştığımı düşünmüyorum. Ali Bey konusunda da 5 senelik performansını başarılı bulmamakla birlikte bu sezon özelinde elimi vicdanıma koyup değerlendirdiğimde önce Ali Koç gitsin, Jesus'a sonra bakarız diyemiyorum. Neden? Ağustos ayında burada sen yayın yapıyorsun veya dinliyorsun bir sürü yorumcuyu, yayıncıyı. Bir tane Allah'ın kulu var mıydı Temmuz ayında, Haziran ayında? Jesus getirme başkan diyecek.
Yoktu.
Duydunuz mu hiç? Ben duymadım.
Hayır.
Ben de dahil olmak üzere bu arada.
Ben de duymadım.
Ben de doğru karar dedim yani.
Ben de duymadım.
Jesus'un istediği transferleri yap başkan dedi herkes. Değil mi? Sosyal medyadaki taraftarlar dahil, yorumcular da.
Jesus'a bırak dedi. Evet.
Gustavo Henrique'yi aldı, Arao'yu aldı, Lincoln'u aldı, Pedro'yu aldı, Luan'ı aldı.
Herkes çok memnundu transferlerden.
İlk transfer Bruma'yı aldı. Bruma'yı aldı. Nerede Bruma? Yok. Şimdi bu saatten sonra ben nasıl diyeyim? Başkan sen bırak artık. Yapamıyorsun bu işi. Nasıl diyeyim? Adam istediğiniz hocayı getirdi. Hatta Portekiz Devlet Başkanı'nı devreye soktu yani. Daha ne yapsın bir başkan? Çıkıp penaltıyı Ali Koç mu atacak yani?
Ya zaten sezonun başına döndüğünde herkes çok da memnundu. Yani biz burada hep pozitif konuşuyorduk.
Ha. Şimdi bazı gazeteciler var. Şimdi insanların kafasında böyle bir algı var çünkü gazeteciler Ali Koç yanlısı diye. Bazı gazeteciler var. Seçim sürecinde, Aziz Yıldırım Ali Koç sürecinde Ali Koç'tan yana tavır aldılar.
Evet.
Ben onlardan biri değilim.
Hı hı.
Ben hiç bir tarafa tavır almadım. Ben görevim gereği herhangi bir adaya yakınlık göstermedim. Hala da öyleyim. Hala Aziz Yıldırım'la da görüşüyorum. Ali Koç'la da görüşüyorum. Ali Koç gitsin, şu gelsin diye bir diyeceğim, böyle dışarıdan gelecek bir adayım da yok. Yani böyle bir gizli defterim falan da yok.
Hı hı.
O yüzden Ali Koç'a böyle bakarak, dışarıdan bakarak yorum yapıyorum. İstifa etmesi bence hata olur. Ha bu kadar camiadan talep varsa, Fazıl Say bile biliyorsun tweet attı başkan bırak diye. Saygı duyuyorum bak bu arada. Bunlara, bu tepki veren adama ben eleştiri yapmam yanlış. Yanlış anlaşılmasın.
Ya son noktada yine bir şekilde bunun yönetime uzanacağı çok açık yani. Uzanacak yani.
O zaman başkan da çok demokratik bir insan. Ben olsam başkanın yerinde derim ki kardeşim tamam bu kadar talep de var.
Haziran'da erken seçim. Bir yıllık başkan seçilecek bu arada. Seçilirse, kim seçilse seçilsin. Erken seçim. Ben de bırakmıyorum. Beni de istemiyorsanız, bu da size seçim fırsatı.
Hı hı.
Beni de istemiyorsanız karşımdaki aday kimse, birisi çıkarsa ona oy verin. Ben olsam başkanın yerine bunu yaparım. A şıkkı, başkanın karşısına kimsenin çıkacağını düşünmüyorum. B şıkkı, Fenerbahçe başkan aday olmasa dahi bir yıllığına kimsenin başkan olacağını da düşünmüyorum.
Ben de.
C şıkkı da 15 yıldır bu kulübü takip ediyorum. Aziz Yıldırım dahil herhangi bir adayın, işte söyleniyor Saadettin Saran, Ferit Şahenk, Murat Ülker, benim duymadığım, hayatımda kongrede görmediğim insanların isimleri falan telaffuz ediliyor. Böyle insanların isimleri telaffuz edilirken çok güzel ve sosyal medyada etkileşim oluyor çünkü bunlar. İşler kötü giderken.
Tabii.
Hiçbirinin bir hazırlığı olduğuna dair de benim en ufak bir bilgim, fikrim yok. Bu açıdan bir seçim atmosferi olduğunu da söyleyemeyeceğim.
Düşünmüyorum. Teşekkür ederim Volkan. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Evet, Volkan Demir'le Yüz Yüze'nin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.